Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugünkü dersimizde gerçek gazlardan buhar ve gaz farkından bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlarım, gaz dedik, buhar dedik, gerçek gaz dedik. Bunların tam farkını şimdiye kadar yapmadık. Şimdi yapalım. Gazın tanımı şudur kıymetli arkadaşlarım. Bulunduğu sıcaklıkta hiçbir basınç altında sıvılaşmayan akışkanlara gaz diyoruz arkadaşlarım. Bulunduğu sıcaklıkta sıkıştırılınca, basınç artırılınca sıvılaşan akışkanlara da buhar diyoruz. İkisi arasındaki temel fark ne? Birisine ne kadar basınç uygularsak uygulayalım bulunduğu sıcaklıkta sıvılaşmıyor. Birisine ise basınç uyguladığımız zaman sıvılaşıyor. Buhar sıvılaşıyor, gaz sıvılaşmıyor. Bir diğer tanım arkadaşlar kritik sıcaklık. Sevgili arkadaşlarım, bir gazın sıcaklığını ne kadar artırırsak onu sıvılaştırmak için daha çok basınç uygulamamız gerekir, değil mi? Sıcaklığı yükselttikçe gaz tanecikleri çok hızlı hareket edeceği için onları sıvılaştırmak için daha çok basınç, daha çok sıcaklık, daha çok basınç, bu sonsuza kadar gitmez. Öyle bir sıcaklık vardır ki kıymetli arkadaşlarım, o sıcaklığın üzerinde ne kadar basınç uygularsak uygulayalım artık gazlar sıvılaşmaz. İşte bu sıcaklığa biz ne diyoruz arkadaşlar? Kritik sıcaklık diyoruz. Kritik sıcaklık her gaz için ayrı bir değerdir arkadaşlar. Yani maddenin ayırt edici özellikleri arasında sayılabilir ve kritik sıcaklığın üzerinde gazlara ne kadar basınç yaparsak yapalım gazlar sıvılaşmaz diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Bir diğerimiz ideal gaz. Arkadaşlar, ideal gazın tanımı şuydu. Bulunduğu kabın hacmi yanında gaz taneciklerin hacminin yok sayıldığı ve taneciklerin birbiriyle hiç etkileşmediği, gaz taneciklerinin birbiriyle hiç etkileşmediği gaza biz ne diyoruz? İdeal gaz diyoruz. Bu şekilde gaz normalde doğada yok ama gazları bu şekilde kabul ediyoruz. Ya da gazlar sıcaklığını yükseltirsek, basıncı düşürürsek, molekül ağırlığını küçültürsek bir gazı bu kıvama veya bu ölçüye yaklaştırabiliriz ama tamamen yaklaştıramayız. Çok az olur aralarındaki etkileşim. Biz bunu yok kabul ederiz ve ona göre işlem yaparız. Gazlarla ilgili yaptığımız işlemlerin tamamında, kullandığımız formüllerin tamamında biz gazları ideal kabul ettik. Yani ne anlama geldi bu? Aslında şu anlama geldi. Gaz tanecikleri birbirleriyle etkileşmiyor ve bulunduğu kabın yanında gaz taneciklerinin hacimlerini yok kabul ettik. Bu şekilde işlem yaptık. Peki gerçek gaz nedir sevgili arkadaşlarım? Şimdi gerçek gazların öz hacmi dediğimiz gaz taneciklerin hacmi bulunduğu kabın hacmi yanında ihmal edilmiyor. Onlar da hesaba katılıyor. Artı bir de taneciklerin birbiri arasındaki etkileşimini yok saymıyoruz gerçek gazda. Onu da dikkate alıyoruz. Bu şekildeki gazlara da gerçek gaz diyoruz kıymetli arkadaşlarım.
Gerçek gazları yüksek sıcaklık ve düşük basınçta ideale yaklaştırabiliriz. Yani şöyle diyoruz bunlara: eğer idealsen tepeye çıkıp inebilirsin. İdealsen, gençsen, güçlüysen tepeye çıkıp inebilirsin. Yani yüksek sıcaklık, düşük basınç. Yüksek sıcaklık, düşük basıncı hayal edelim. Bir gazın sıcaklığını artırırsak normalde ne olması gerekir? Basıncının artması gerekir. Hem sıcaklığı yükselteceğiz hem basıncı düşüreceğiz. Bu ne anlama gelir? Bir gazı çok büyük bir hacme koyacağız ve sıcaklığını da yükselteceğiz. Dolayısıyla gaz tanecikleri kolay kolay karşılaşmayacaklar zaten. Karşılaşmayacağı için de aralarındaki etkileşim çok çok az olacak ya da yok denecek kadar az olacak diyebiliriz. Sevgili arkadaşlarım, ideal gaz için PV RT oranı 1 olmalıdır. Yani gerçekte böyle bir gaz yok ama buna yaklaşan var. Mesela burada bir örneğimiz var bakın. 200 derecede, 500 derecede ve 1000 Kelvin derecede gazların ideallik durumları gösteriliyor. Şu 1 buraya ne kadar yakın olursa gaz o kadar ideal kabul ediyoruz. Gördüğünüz üzere sıcaklık arttıkça gaz idealliğe yaklaşmış. Şu yeşil çizgiyi takip ederseniz. Sıcaklık ne kadar azaldıysa bakın şu mavi çizgide bir aşağıda bir yukarıya doğru gaz ideallikten o kadar sapmış diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Tanecikler arası etkileşim arttıkça gazlar ideallikten uzaklaşır. Biz istiyoruz ki tanecikler birbirleriyle hiç ne yapmasın? Etkileşmesin kıymetli arkadaşlarım. Yine tanecikler arasındaki etkileşim güçlü olan polar moleküllerin tanecikler arasındaki etkileşimi çok zayıf olan apolar moleküllere göre ideallikten sapma miktarı fazladır diyoruz arkadaşlar. İdeal gazların basınçları daha fazladır. Gerçek gazların ise hacimleri daha fazladır. Bu önemli bir bilgi. İdeal gazların basınçları, altını çiziyorum. Yorum sorularında karşınıza çıkacak. Gerçek gazların da hacimleri. Şimdi ideal gazların basınçları niye fazladır? Çünkü gaz tanecikleri birbirinden bağımsız sağa sola rahat çarpabilirler. Rahatça çarpabilirler. Basınç çok olur. Gerçek gazlar nedir? Tanecikler birbirini tuttuğu için rahat hareket edemezler. Basınç oluşturamazlar idealliğe göre daha az basınç oluştururlar. Bir diğeri, bulunduğu kabın yanında ideal gazların taneciklerinin, gaz hacimlerinin taneciklerini yok kabul ediyorduk. Oysa gerçek gazların bulunduğu kabın üzerine bir de gaz taneciklerin hacimlerini ekliyoruz. Dolayısıyla gerçek gazların hacimleri ideal gazların da basınçları daha büyüktür diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, bu bölümde bir de faz diyagramları var. Nedir faz diyagramı? Aynı maddenin sıcaklık ve basınç koşullarına bağlı olarak katı, sıvı ve gaz hallerinin sınırlarını gösteren grafiklere biz faz diyagramı diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Şurada bir faz diyagramı var. Burada basıncımız var. Burada ise sıcaklığımız var sevgili arkadaşlarım. Şurası erime donma çizgisidir. Şurası ise buharlaşma yoğunlaşma sınır çizgisidir. Şu şekilde. Yani burası AB diyelim. Buraya da AC diyelim kıymetli arkadaşlarım. Şurası ise süblimleşme, kırağılaşma çizgisidir. Buna da ne diyorum? AD diyorum kıymetli arkadaşlarım. Şurası ise üçlü nokta. Nedir bu üçlü nokta? Üçlü nokta da kıymetli arkadaşlarım maddenin katı, sıvı ve gaz halleri aynı halde bulunur. Aynı ortamda bulunur. Bir maddenin katı, sıvı ve gaz hali aynı ortamda bulunur. Garip bir şey değil mi arkadaşlarım? Mesela suyu düşündüğümüz zaman suyun hem gaz hali bulunacak, hem katı hali bulunacak, buz hali, hem de sıvı hali bulunacak. İşte bu noktaya biz üçlü nokta diyoruz. Sevgili arkadaşlarım şurası da kritik sıcaklık diyoruz. Kritik sıcaklık. Hani kritik sıcaklığın üzerinde ne kadar basınç uygularsak uygulayalım gazlar sıvılaşmıyordu. Bu sıcaklık da kritik sıcaklıktır. Kıymetli arkadaşlarım, iki tane faz diyagramı ya da iki çeşit faz diyagramı karşımıza çıkacak. Bunlardan bir tanesi AB eğrisinin sola yatık olduğu, bir tanesi ise AB eğrisinin sağa yatık olduğu. AB eğrisi neydi? Erime donma. Erime donma. Burada da neydi? Erime ve donma diyorum kıymetli arkadaşlarım. Şimdi su, bizmut ve antimon donduğu zaman bunların hacmi genişler biliyorsunuz. Yani dolayısıyla sıvısı katısını yüzdürür. Bunun içerisinde bir sürü hikmet vardır. İlerleyen zamanlarda anlatacağız kıymetli arkadaşlarım. Bu sayede denizde, göllerde yaşayan balıklar çok soğuk havalarda bile ya da gölde yaşayan diğer canlılar çok soğuk havalarda bile hayatlarını devam ettirebilirler. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi bu grafiği inceleyelim. Diğeri de bu su, bizmut ve antimon haricindeki diğer maddelerin faz diyagramı. Şimdi inceleyelim. 0 santigrat derecede bir atmosfer basınçta bizim su ne olur? Donar. Değil mi? Burada gösteriliyor. 0'da 1'de donar. Peki basıncı artırırsam, yani basıncı diyelim ki daha yüksek bir değer yaptım. Şuraya getirdim basıncı. O zaman su nerede donacaktır? Sıfırdan daha alt bir değerde donacaktır. Öyle değil midir? Dolayısıyla da buna baktığım zaman ben şunu diyebilir miyim? Buzun üzerindeki basınç arttıkça ya da sıvının üzerindeki basınç arttıkça donma noktası düşer. Düşer, burada görüyoruz. Bir de sıfırda donuyor, birden daha büyük basınçta aşağıda donuyor.
Buna göre de kışın insanların geçtiği, yayaların geçtiği yerlerdeki buzların çabuk erimesi, ara sokaklardaki buzların daha geç erimesini de örnek verebilir miyiz? Elbet veririz. Orada basınç var ve basınç arttıkça erime noktası düşüyor. Ve dolayısıyla da buzlanma daha geç olmuş oluyor. Daha düşük sıcaklıkta olmuş oluyor diyoruz. Peki kaynama noktasına bakarsam kıymetli arkadaşlarım, kaynama noktası 1 derece, yani 1 atmosfer basınçta su 100 derecede kaynıyor görüyoruz. Peki basınç artarsa kaynama noktası ne oldu? Yükseldi. Buradan şu sonucu çıkartabilir miyim? Suyun dış basıncını artırırsanız donma noktası düşer, kaynama noktası yükselir. Kıymetli arkadaşlarım, faz diyagramında bize sorular sorulduğu zaman basınçla sıcaklığı karşılaştırıyorum ve nerede kesişirse maddenin fiziksel hali odur diyorum. Yani şurası zaten katı, burası sıvı, burada gaz hali diyebilirim. Mesela diyelim ki şurada 0,6'da 0,6 ve 0,01 derecede hangi fiziksel haldedir su? Şöyle yapsam, buradan getirdim, buradan da yukarı çıkarttım. Bakın demek ki madde sıvı haldedir diyorum. Bu şekilde basınç ve sıcaklığı birleştiriyorum. Nerede kesişirse fiziksel hali odur diyorum. Diğerine baktım arkadaşlar. Su, bizmut ve antimon haricindeki diğer grafiklere baktım. Bu grafikte de bakın karbondioksitin faz diyagramına baktım. Karbondioksitin faz diyagramına baktığım zaman arkadaşlarım bir şurada erimesine bakayım. Şöyle bir basınçta erime sıcaklığı şurası. Peki basınç artarsa, şöyle olursa basınç, erime sıcaklığı ne olacaktır? Daha yüksek olacaktır. Birinci grafikten farkı anlayabildik mi? Birinci grafikte basıncı arttırdığım zaman erime sıcaklığı düştü. Bunda ise erime sıcaklığı arttı diyoruz. Yine kaynama noktasına bakayım. Şu birinci çizdiğim çizgide kaynama noktası bu ise ikinci de kaynama noktası ne olacaktır? Daha yüksek bir değer. O zaman basıncın artması kaynama noktasını ne yapmış oldu? Artırmış oldu. Söylediklerimi toparlarsam iki grafikte de basınç artarsa ikisinin de kaynama noktası artar. Erime noktasına gelince basınç artarsa suyun erime noktası düşer. Basınç artarsa diğer maddenin arkadaşlar erime noktası yükselir diyorum. Grafik bana bunu söylüyor. Sevgili arkadaşlarım, Joule-Thomson olayı var bir de bu bölümde. Şimdi hiç dikkat ettiniz mi veya dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Elimiz yandığı zaman yaparız böyle. Elim çok yandı Yaparız böyle bu şekilde. Elimize ferahlık veririz. Öyle değil midir? Peki elimiz üşüdüğü zaman da yaparız böyle değil mi? Elimiz üşüdü, üşüdü yaparız. Ağzımızda klima mı var? Ve solu verdiğimiz hava bir de elimizi serinletiyor, bir de elimizi ısıtıyor. Nasıl oluyor bu iş? Bu iş aslında Joule Thomson bu olayı açıklıyor. Diyor ki dışarıya ısı alışverişin olmadığı yalıtılmış bir sistemde bir gaz gözenekli bir delikten, tıkaçtan çıkınca genleşir, dağılır. Hızla genleşen gaz molekülleri arasındaki çekim kuvvetleri yok edilmesi için gereken enerji dışarıdan alınmadığından moleküllerin öz ısılarından sağlanır. Böylece enerji kaybeden, kinetik enerjisi azalan gaz taneciklerinin sıcaklığı düşer ve gazlar soğur. Gaz moleküllerinin genleşme sonucu sıcaklıklarının değişmesine Joule-Thomson olayı diyoruz. Yani demek istiyor ki gazı sıkıştırır sıkıştırır birden serbest bırakırsan gaz birden genleşir ve soğur. Soğuduğu zaman değdiği yüzeyden ısı alır. Isı aldığı zaman da değdiği yüzeyi ne yapar? Soğutur. Aslında biz elimiz yandığı zaman şöyle yapıyoruz değil mi? Yapıyoruz. Ağzımıza gazı sıkıştırıyoruz ve dolayısıyla küçük bir yerden üfürüyoruz ve serinlik elde ediyoruz. Oysa elimiz üşüdüğü zaman ise yapıyoruz. Ağzımızdan ne yapıyoruz? Yaparak gazın daha böyle bir geniş bir şekilde yayılmasını sağlıyoruz diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Joule-Thomson olayında arkadaşlar soğutucu akışkanlar dediğimiz maddeler kullanılır. Buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortamın soğumasına neden olan akışkanlara biz soğutucu akışkan diyoruz. Soğutucu akışkanların kaynama noktası düşük, kritik sıcaklığı yüksek olmalı. Burası çok önemli bir şey. Soğutucu akışkanların kaynama noktası düşük, kritik sıcaklığı yüksek olmalı. Kritik sıcaklık yüksek olmalı ki biz ne yapabilelim? Onu istediğimiz zaman sıvılaştırıp istediğimiz zaman gaz haline dönüştürebilelim. Oda sıcaklığında buhar fazında olmalıdır kıymetli arkadaşlarım. Ucuz ve kolay temin edilebilir olmalıdır. Çevre açısından zararlı olmamalıdır. İşte metallerle kolay tepkimeye girmemelidir. Zehirli olmamalıdır arkadaşlarım. Günümüzde en çok freon gazı soğutucu akışkan olarak kullanılmaktadır diyoruz. Sevgili arkadaşlarım, soğutucu akışkan ya da Joule-Thomson olayı buzdolabı, klima ve soğutucu sistemlerinde kullanılır. Mesela havası kaçmakta olan bir lastiğin subobunun soğuması ya da pompada sıkışan gazın ısınması Joule-Thomson olayına örnek verilebilir. Joule-Thomson olayı deyince gazları sıkıştıracağız, birden serbest bırakacağız. Serbest bırakılan gaz birden genişleyecek. Genişlediği zaman sıcaklığı düşecek. Düştüğü zaman bu sıcaklığı değdiği yüzeylerden alacak. Aslında buzdolaplarındaki sistem bu şekilde çalışır. Buzdolabının bir tarafında ne vardır? Sıcaklık vardır kıymetli arkadaşlarım. Fark ederseniz orada bir kompresör var. Soğutucu akışkanı sıkıştırıp gönderiyor. Gönderirken bulunduğu yüzeyden ısı alıyor. Gelen ısı sıkıştırılınca tekrar o buzdolabının sıcak kısmından dışarıya atılıyor.
Bu olay tekrar tekrar yapılınca o değdiği, o gazın, soğutucu akışkanın değdiği yüzey sürekli ısı kaybediyor ve soğumuş oluyor, sıcaklığı düşmüş oluyor diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Şimdi bu bölümle karşımıza çıkacak bir takım sorular var. Onlara örnek verelim. Diyor ki yandaki X, Y ve Z gazlarının basınca bağlı olarak ideal gaz davranışlarından sapma grafiği verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyoruz arkadaşlar. Baktığım zaman birinci öncül, basınç arttıkça Z gazının ideal gaz davranışından sapması en fazla olur. Z gazına bir bakıyoruz kıymetli arkadaşlarım. Bir aşağıya bir de yukarıya kaçmış, öyle değil mi? Ve verilenler içerisinde en fazla bu sapmış, bu bilgi doğrudur. Gerçek gazın bir molü eşitliğini sağlamaz. Evet, gerçek gazın bir molü bunu sağlamaz. Bunu kim sağlıyordu? İdeal gaz sağlıyordu. Dolayısıyla doğrudur. Gerçek bir gazın ölçülen basıncı ideal gaz denklemine göre hesaplanan basınçtan büyüktür. Kıymetli arkadaşlarım, bu cümlenin altını çizmiştim. Gerçek gazların hacimleri ideal gazların da basınçları daha büyüktür diyorum. Bu yanlış oldu. Doğru cevabımız 1 ve 2 oldu kıymetli arkadaşlarım. Devam edersem ideal ve gerçek gazla ilgili moleküller arası çekim kuvvetleri gerçek gazlardan daha büyüktür. Moleküller arası çekim kuvvetleri gerçek gazlarda daha büyüktür. Evet, gerçek gazların molekülleri birbirini çeker. İdeal gazlarda yok kabul ediyorduk zaten. Bu öncülümüz doğrudur. İdeal gazlarda taneciklerin öz hacimleri ihmal edilemez. Tamamen bilgi sorusu arkadaşlar. İdeal gazlarda taneciklerin öz hacimleri ihmal edilir. Bu yanlış oldu. Gerçek gazların kap çeperine yaptığı çarpma şiddeti daha düşüktür. Evet, hızlı hareket edemezler, rahat hareket edemezler. Gerçek gaz tanecikleri birbirlerini tuttukları için rahatça çarpamazlar. Ama ideal gazlar rahatça sağa sola çarpabilirler. Dolayısıyla bu doğrudur. Dolayısıyla cevabımız da Ceyhan olacaktır kıymetli arkadaşlarım. Bir başka sorumuz, yukarıdaki tabloda kritik sıcaklık ve bir atmosferde kaynama noktaları değerleri verilen maddeler için. Evet, baktığım zaman argon kritik sıcaklığı eksi 22 küsür, kaynama noktası da eksi 185 falan, amonyağa baktım falan. Argon oda koşullarında gazdır. Bir akışkanın gaz olması için bulunduğu sıcaklığın kritik sıcaklıktan yüksek olması gerekir. Öyle demiştik değil mi sevgili arkadaşlarım? Bir madde kritik sıcaklığın üstünde olması gerekir. 25 derece oda sıcaklığı 25 derece olarak değerlendirirsem bakın kritik sıcaklığın çok üzerinde bir değerdir. Dolayısıyla bu birinci öncülümüz doğrudur. Brom soğutucu akışkan olarak kullanılabilir. Soğutucu akışkan olarak kullanılabilmesi için ne demiştik kıymetli arkadaşlarım? Oda koşullarında buhar olacak. Oysa 25 santigrat derecede bu 58 derecede kaynayan brom ne haldedir? Daha sıvı haldedir değil mi? Sıvı halde bir madde bu soğutucu akışkan olarak kullanılamaz. Buhar halde olması lazım. Dolayısıyla bu yanlıştır.
Amonyak soğutucu akışkan olarak kullanılabilir. Bakıyorum 25 santigrat derecede. 25 santigrat derecede bu kaynamıştır. Ama kritik sıcaklığından da altındadır. Yani istediğim zaman onu basınçla sıvılaştırabilirim. Buhardır yani. Dolayısıyla ne diyorum? Bu bilgi de doğrudur. Doğru cevabımız 1 ve 3'tür diyorum kıymetli arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, faz diyagramı ile ilgili şu tarz sorularımız var karşımızda. Bunlara bakalım. Saf X maddesinin basınç ve sıcaklığa bağlı olarak katı, sıvı ve gaz halleri yukarıda grafikte gösterilmiştir. Gösterilsin. Buna göre X'in fiziksel hali için 5,11 atmosfer basınç ve eksi 50 santigrat derece sıcaklık koşullarında katıdır. Şimdi eksi 50 nerededir arkadaşlarım? Eksi 56. Eksi 50 şurada bir yerdedir. 5,1 de buradadır. Demiştim ya, bu şekilde karşılaştıracağız bunları. Bu şekilde karşılaştırırsam nereye gelecektir? Bu şuraya gelecektir. Peki bu hangi halde oldu? Bu gaz halde oldu, öyle değil mi? Katı hali çok geçtik. Dolayısıyla bu öncülümüz ne oldu? Bu öncülümüz yanlış oldu. Bir atmosfer basınç ve eksi 78'de sıcaklık koşullarında sıvıdır. Arkadaş, bir atmosfer basınç ve eksi 70 derecede şurada katıyla gaz arasında, yani süblimleşme kırağılaşma arasında bir durumdur. Sıvı daha yukarıdadır. Dolayısıyla burada bunun sıvı olma şansı yoktur. Yanlıştır. Bir atmosfer basınç ve eksi 56 sıcaklık koşullarında gazdır diyor. Bir atmosfer basınç ve eksi 56'ya baktığım zaman evet, burada gaz oluyor kıymetli arkadaşlarım. Bu doğrudur. Yanlışı soruyordu. Yanlışımız Bursa oldu diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Devam edersem. Evet, bu bölümün son sorusu yine bir faz diyagramı ile ilgili kıymetli arkadaşlarım. X maddesinin basınç sıcaklık değişimini gösteren faz diyagramı yukarıdaki gibidir, verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Biz yanlış arıyoruz. 0,006 atmosfer basınçta ve 0,01 santigrat derecede X maddesi katı, sıvı ve gaz halde bulunabilir. Evet, baktığımız zaman şurası üçlü noktadır. Üçlü noktada maddenin katı, sıvı ve gaz hali aynı anda bulunabilir. Bu nedir? Bu doğrudur. Erime sıcaklığı 0 santigrat derecede, normal erime sıcaklığı 0 santigrat derece, kaynama sıcaklığı 100'dür. Kıymetli arkadaşlarım, normal erime sıcaklığı dediği zaman bir atmosfer basınçtaki durumu değerlendireceğiz. Yine kaynamayı da bir atmosfer olarak değerlendireceğiz. Baktığım zaman evet, şurada erime noktası, şurada da kaynama noktası. Bu ikinci bilgim de doğrudur. OC eğrisi buharlaşma ve yoğunlaşma eğrisidir. Evet, OC eğrisi buharlaşma ve yoğunlaşma eğrisidir. Bu da doğrudur. 0,5 atmosfer basınçta ve 10 santigrat derecede X maddesi katı halde bulunamaz diyor. Şimdi 0,5 nerededir? Şurasıdır. Yani 0,6 ile 1'e yakın şöyle bir yerde olsa. 10 santigrat derecede şuraya alsam.
Şöyle. Dolayısıyla bu madde katıyı geçmiş değil mi? Katı halde bulunma şansı yok. Bulunamaz, doğru. Katısının üzerindeki basınç artırılırsa erime noktası artar diyor. Sevgili arkadaşlarım, daha önce de yapmıştık. Bu normal sıfırda eriyor. Basınç artırılırsa şöyle geldiği için diyelim ki şurayı da yükselttim. Şöyle bir basınçta erime noktası nereye gelecektir? Sıfırın altında bir değere gelecektir. Dolayısıyla erime noktası artmayacaktır. Erime noktası azalacaktır diyoruz. Dolayısıyla E seçeneğimiz yanlıştır diyoruz. Ve bugünkü dersimizi, daha doğrusu gazlar ünitesini böylece tamamlamış bulunuyoruz arkadaşlarım. Gazlar ünitesinde anlaşılmayan yerleri videoları tekrar dinleyerek, notları da arkadaşlarım bir kenara düzgünce yazarak bir arşiv oluşturabilirsiniz. Gelecek dersimizde sıvı çözeltilerden bahsedeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.